Evet, bu da birinci katta bulunan kafeler. Şu an Eyfel Kulesi'nin birinci katındayız ama hiç böyle birinci kat gibi durmuyor. Sanki böyle normal bir tane apartman dairesindeymişsin gibi duruyor. Bu onun ayakları. Şöyle bir ayağı burada, aşağıdan yukarıya doğru. Bir ayağı burada, bir ayağı burada, bir ayağı da hemen benim üstümde. Şu ortadaki boşluk. Şöyle şuradan aşağısı görünüyor. Şu an buradan ayaklar daha net görünüyor. Bir ayak burada, bir ayak şurada. Diğer ayaklar da bizim bulunduğumuz tarafta olduğu için net görünmüyor. Şu an birinci kattan bulunduğumuz yerin yüksekliği. Şu an birinci katı geziyoruz. Birinci katı geziyoruz. Birinci kat böyle. Şöyle yukarıya doğru ışık yansıması yapmadan şöyle yukarıda göstermeye çalışayım. Şöyle şu an asansör yukarıya çıkıyor. Şu an bu ikinci kata çıkacağız birazdan.